Vermese miydik evi şu adama ya?
Ben hiçbir şey demiyorum. Geçen kiracı çimlensi gözüküyor dedim, canımı çıkardın.
Orospu çıktı kadın, eve adam aldı ya, Allah Allah. Duvarlar çizilmesin beyler.
Merak etmeyin, tembihledik arkadaşlar. Duvarlar çizilmesin.
Şey, o çocuk vardı. Üniversite mezunu. Diyorlardı dünyanın vergisini veren iş adamı diye. Bu istemedi. Şaşkaloz benim kızım. Anası gibi. Anası gibi lanet almış. Babasına benzeseydi bugün Chicago mu ne orada bir rezidenti olurdu. Amerikan vatandaşı olurdu.
Hatasız kul olmaz hatamla sev beni.
Kızının babası Amerika'daysa kıymetini bilsin. Oraya boş adam almazlar. Bu aradan sızmıştır. O aptalın o memlekete girebilmesi mucize.
Aman hadi sen de Allah Allah. İkrar ettim o adamdan ama iş adamıydı. Karıştırma mevzuları şimdi.
Bul beni, yoruldum, halim yok, sen gel de.
Ben gidiyorum. Nereye diye sorma bile. Adam gecenin bir vakti kendini sokaklara vursun. Sen dönüp bakma bile. Az solist Asuman Ceylan. Malak gibi yatıp tavanlara bakıyor. Kadın frijit olmuş, kocasına dokunamıyor bile. O zaman biz de gider bizi kabul eden insanları buluruz. Konuştuğumuz gibi. Evde sefaat alemi yok. Gece aklımları atmak yok. Aşağıda aile ortam var, bir yanlışlık çıkmasın. Bir de aşağı kapıyı arkadan sürgülemiyorsun. Sular geldiğinde depoyu dolduruyorsun. Vanayı da kapatmayı unutmuyorsun. Hoş geldin.
Kolay gelsin. Açılmıyor galiba.
Yok, e, açılıyor fakat bu zincir yerine başka bir zamazingo e, ayarlanabilir mi acaba diye bakıyorum. Fakat mümkünatı yok gözüküyor.
Sağ olun. Bakımsız ev. Bizim beye anasından kalmış. On yıldır buradayız. Zar zor boya yaptırabildik işte. Layıkıyla bakamıyoruz. Siz hoş geldiniz. İyi uyudunuz mu?
E, oldukça. Eski evime nispetle biraz daha ferah. İş yerimize de yakın. Karaköy'de benim iş yerim. İsabet etmişiz yani.
Köfteci misiniz?
Yok hayır. E, eskiden restoran işletirdik. Şimdi bir Mavna'dan bir kahvemiz var. Kahvehanemiz.
Ha, Necdet öyle bir şey söylemişti. Böyle köfte mi döner mi ne?
Yok, e, seyyar çay ocağımız var. E, artık seyyar değil, sabit. Tekne yürümüyor. Fakat böyle kıyıya şey yapıyoruz. Oradan şey ettiriyoruz. Şimdi e, tekneden kıyıya bir şekilde böyle servis yapılıyor. Çay, affedersiniz, ifade edemedim.
Yo, ettiniz. Ee, siz tutmayın, ben çıkıyordum. E, pazara gidiyordum.
E, e, bu, evet buyurun lütfen.
Efendim ben buradan dönüyorum.
E, size iyi günler. Pardon, dilim dolandı.
Ziyanı yok. Size de iyi günler olsun. Asuman Hanım, kusura bakmayın ama ben sizi tanıyorum. Asuman Ceylan olarak sahnelerde çok seyrettik sizi.
Ah, teşekkür ederim. Geçti gitti işte.
Olur mu efendim, hiç olur mu? Siz bizim için çok müstesna bir şarkıcıydınız. Affedersiniz. Hürmetler ederim.
Damarımda kanımsın, ben sensiz yaşayamam. Hayatımsın, canımsın, ben sensiz yaşayamam. Hayatımsın, canımsın. İste kölen olayım, istersen öldür beni. Başkasını seversen bil ki yaşatmam seni. İste kölen olayım, istersen öldür beni. Başkasını seversen bil ki yaşatmam seni. İnan yaşatmam seni.